Milyonlarca yatırımcı elindeki varlıkları değerlendirmek için farklı yatırım araçlarına yöneliyor. Jeopolitik risk sebebiyle ons altın iki bin dört yüz yirmi bir dolardan iki bin dört yüz elli yedi dolar bandına kadar hareketlilik göstermesi dikkat çekti. Bu noktada yatırımcılar altının geleceğini merak ediyor. Ünlü ekonomist Atilla Yeşilada, o senaryoyu işaret ederek rekoru açıkladı. İsrail ile Filistin arasındaki gerilimin büyümesi neticesinde altın tarafında ciddi hareketlilik yaşanıyor. Son zamanlarda döviz tarafına göre çok kazandıran altın, yükselişi dikkat çekiyor. Güvenli liman olarak belirtilen ons altın Ocak ayında iki bin dolar seviyesindeyken altı aylık periyotta iki bin dört yüz elli yedi zirvesine kadar geldi. Altın tarafındaki ciddi hareketlilik ise F E D tarafındaki faiz kararını bekliyor. Dün F E D toplantısında faizin sabit tutulması ve şahin mesaj ile birlikte altın tarafında on dolarlık düşüş göstererek iki bin dört yüz kırk iki dolara geldi. Ünlü ekonomist Atilla Yeşilada, Amerika Birleşik Devletleri seçimlerini işaret ederek tek koşulunu o olduğunu söyledi. Yeşilada, Trump seçilirse altın üç bin T L'yi görür. Onun dışında senaryolarda görmüyor. F E D tarafında gelecek bir faiz indiriminde artar. Ancak ben şu anda bir faiz indirimini mümkün görmüyorum. Böyle riskli ortamda altının en çok prim yapan varlık olması gerekirdi dedi. Para ve emtia piyasalarında gözler Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Temmuz ayı faiz kararındaydı. F E D beklentiler dahilinde politika faizini yüzde beş nokta elli seviyesinde bıraktı. Peki karar sonrası piyasalarda beklentiler neler? İlerleyen süreçte olası bir faiz indirimi altın ve doları nasıl etkiler? Konuyla ilgili tüm merak edilenleri milliyet nokta com nokta tr'ye açıklayan ekonomist Hikmet Baydar şu ifadeleri kullandı. Burada asıl önemli olan F E D Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları olacak. Bundan sonraki süreç içinde indirim gelecek mi? Bunu göreceğiz. Şu an sürpriz yok, beklenen oldu. Piyasaların etkilenmesini beklemiyorum. Faiz indirimleriyle ilgili farklı bir düşünce açıklarlarsa, ki ben böyle bir ihtimali beklemiyorum. F E D beklentileri bozmamaya çalışacaktır. Faiz indirimi ihtimalleri Eylül ve Kasım olarak görülüyor. Bence F E D Eylül değil de Kasım ayında faiz indirimine gidebilir. Son zamanlarda petrol fiyatlarının aşağı gelmesiyle enflasyonda beklenenin üzerinde düşüş gerçekleşebilir. Enflasyon verisi Amerika Birleşik Devletleri'nde gelecekte faiz indirimleri konusunda beklentileri artırabilir. Şu an için en büyük tedirginlik Körfez'de savaşın yayılma riskidir. Son olarak Hamas sorumlusunun öldürülmesiyle savaşın bölgeye yayılma riski artıyor. İsrail'in istediği de budur. Böyle bir durum olursa petrolde yükseliş görebiliriz. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun daha da yükseleceği anlamına gelir. Şu anda en büyük risk Amerika Birleşik Devletleri için jeopolitik risktir. İran'daki suikast için Amerika Birleşik Devletleri, bizim bilgimiz yok dedi. Savaşın daha fazla yayılması Amerika Birleşik Devletleri'nin işine gelmiyor. Merkez bankaları altın almaya devam ediyor. Alımların devam etmesinin sebebi jeopolitik risklerdir.
Eğer jeopolitik riskler artarsa altında yeni rekorları görebiliriz. Jeopolitik riskler artarsa altında toparlanma devam edebilir. Buna bağlı olarak gram altında yukarı yönlü hareketler söz konusu olabilir. Faiz kararında sürpriz olmadığı için bu doları etkilemez. Asıl Avrupa'da bir sıkıntı var. Almanya'nın büyümesi ekside. Avrupa için resesyon konuşuluyor. Bu durum doların daha güçlü kalmasına yol açıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin borcu da bir yandan aldı başına gidiyor. Bu doları baskılıyor. Borsa, altın gibi farklı enstrümanlara para kaymaya çalışıyor. Önümüzdeki dönem içerisinde doların kaybı faiz indirimleriyle birlikte artacaktır. Eylül ayından sonra global anlamda doların değer kaybetmesini bekliyorum. İçeride ise yabancı yatırımcı girmeye devam ediyor. Merkez Bankası döviz alımını sonlandırırsa o zaman dolarda aşağı yönlü hareketleri görebiliriz. Yabancı girişi doların düşmesine yol açabilir. Doların yönünü yabancı yatırımcının tavrı belirleyecek. Türkiye jeopolitik risklerden daha fazla etkilenebilme potansiyeline sahip. Bu yabancı yatırımcıyı ürkütebilir. Bu da dolarda alım dalgasına yol açabilir. Merkez Bankası temkinli ilerliyor. Enflasyonda yükseliş yaşanırsa daha fazla tedbir alırız şeklinde açıklama yapıyor. Biz jeopolitik risklere yakınız. Türkiye bu risklerin içerisine girmezse doların yükselmesi söz konusu değildir. İslam Memiş, dün açıklanan F E D faiz kararına ilişkin açıklamalarda bulunmuştu. Memiş, bu haftanın bant aralıklarını belirterek, küresel piyasalar için bu hafta önemli açıklamasını yapmıştı. Dün F E D faiz kararı açıklandı. Banka, politika faizini değiştirmeyerek sabit tuttu. Bu kararın ardından gözler altın fiyatlarına çevrildi. Memiş, bu haftanın altın piyasası için önemli olduğunu söyledi. Memiş, bundan dolayı bu haftaya ikiye ayıracağını çarşamba öncesi, çarşamba sonrası diyerek açıklayan uzman isim, Fed'in faiz kararı sonrası küresel piyasalarda yeni bir fiyatlama olacak. Yatırımcı çarşamba gününe kadar karar vermeli. Para piyasalarında bu hafta için takip edeceğim bant aralıkları şöyle dedi, altın için şu rakamları verdi. İslam Memiş, bu hafta için iki bin üç yüz altmış iki bin dört yüz elli beş dolar aralığını takip edeceğini ve kısa vadede bu bant aralığında oyalanacağını söyledi. İslam Memiş, gram altın yatırımcısının ons altını takip etmesi gerektiğini söyleyerek, ons altın nereye, gram altın oraya. Gram altında iki bin beş yüz yirmi iki bin altı yüz yirmi lira aralığında oyalanmasını bekliyorum, dedi. Para ve emtia piyasalarında gözler Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Temmuz ayı faiz kararındaydı. F E D beklentilere paralel olarak politika faizini yüzde beş nokta elli seviyesinde sabit tuttu. Peki, bu karar sonrası piyasalarda beklentiler ne yönde? Gelecekte olası bir faiz indirimi altın ve doları nasıl etkiler?
Konuyla ilgili milliyet nokta com nokta tr'ye açıklamalarda bulunan ekonomist Hikmet Baydar şu ifadeleri kullandı. Burada asıl kritik olan F E D Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı açıklamalardır. Gelecek dönemde faiz indirimi olacak mı? Bunu göreceğiz. Şu an için beklenen oldu, sürpriz yok. Piyasalar üzerinde büyük bir etki beklemiyorum. Eğer faiz indirimleriyle ilgili farklı bir görüş bildirilirse, ki bu olasılığı düşük görüyorum, F E D beklentileri karşılamaya çalışacaktır. Faiz indirimi ihtimalleri Eylül ve Kasım aylarında konuşuluyor. Fed'in Kasım ayında faiz indirimi yapabileceğini düşünüyorum. Son dönemde petrol fiyatlarının düşmesiyle birlikte enflasyon beklenenden fazla gerileyebilir. Enflasyon verisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde gelecekte faiz indirimleri beklentisini artırabilir. Şu anda en büyük endişe, Körfez'de savaşın yayılma riskidir. Hamas yetkilisinin öldürülmesiyle savaşın bölgeye yayılma riski artıyor. İsrail'in de istediği bu. Böyle bir durum yaşanırsa petrolde yükseliş görebiliriz. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun daha da artması anlamına gelir. Şu an en büyük risk, Amerika Birleşik Devletleri için jeopolitik risklerdir. İran'daki suikast için Amerika Birleşik Devletleri, bizim bilgimiz yok dedi. Savaşın daha fazla yayılması Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarına uygun değil. Merkez bankaları altın alımlarına devam ediyor. Alımların sürmesinin sebebi jeopolitik risklerdir. Jeopolitik risklerin artması durumunda altında yeni rekorlar görebiliriz. Jeopolitik risklerin artmasıyla altın toparlanmaya devam edebilir. Buna bağlı olarak gram altında yukarı yönlü hareketler gözlemlenebilir. Faiz kararında bir sürpriz olmadığı için bu durum doları etkilemeyecektir. Asıl sorun Avrupa'da. Almanya'nın büyüme rakamları negatif. Avrupa için resesyon tehlikesi konuşuluyor. Bu durum doların güçlü kalmasına sebep oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin borç seviyesi de artışta. Bu da doları baskılıyor. Borsa ve altın gibi çeşitli yatırım araçlarına para kayıyor. Gelecek dönemde faiz indirimleriyle birlikte doların global anlamda değer kaybetmesini bekliyorum. Yurt içinde ise yabancı yatırımcı girişi devam ediyor. Merkez Bankası döviz alımını sonlandırırsa dolar kuru aşağı yönlü hareket edebilir. Yabancı yatırımcı girişi doların düşmesine neden olabilir.